Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir örneğim var. Çok yakışan, her şeye yakışan bir örnek. Şimdi onu yapacağız beraberce. Şimdi ben e, arkadaşlar bunda e, şey kullandım. Bebe ipi kullandım. Bakın şöyle kar topunun ama bütün bebe iplerinden de güzel olacağını düşünüyorum. Hangisi varsa elinizde ondan kullanabilirsiniz. üç milimde tığ kullandım. Şimdi şöyle örneğime başlayacağım. E, önce zincirimi çekelim arkadaşlar hızlıca. E, zincir sayısı vermiyorum. Örneğimizde sayıya gerek yok. Şöyle birazcık çekeyim zincirimi arkadaşlar. Zincirinizi çok sıkı veya gevşek çekmeyin. Ölçünüzden biraz fazla çekin ne yapacaksanız. Örneği kurduktan sonra ölçü alıp daha sonra kalan zincirinizi kesersiniz. O yüzden zincir sayısına gerek yok. Şöyle biraz çekeyim. Saymayacağım çünkü. Örneğimi kurduktan sonra ölçü alırım. bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirime bir trabzan yapıyorum. Onun yanına yan yana şöyle tek kanat alıyorum. Trabzan yapıyorum. Tek kanat alıyorum. Hem altı düzgün oluyor hem yapması kolay oluyor. Siz de tek kanat alın arkadaşlar. Gerçekten rahat edersiniz. Bakın altı da şöyle düzgün oluyor. Çok düzgün. Bazı durumlarda çift batmamız gerekebilir ama bunda gerek yok. Şöyle bir sıra trabzanımızı yapalım. Hızlı yapacağım birazcık arkadaşlar. Trabzan olduğu için. Şu şekil. Trabzanımızı yapalım şöyle bir sıra boyunca arkadaşlar. Ne yapacaksanız o kadar trabzan yapın. Ölçü, ölçüsünü alın. Kaç santim olacaksa ona göre yaparsınız. Zincirin hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Kalan zinciri keseriz.
Bir iki tane daha yapayım. Bana yeter. Örneğimi göstermem için. Bakın arkadaşlar şöyle bir çektim. Ee, şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Bakın şimdi şöyle başını doluyorum. Buradan batıyorum. Bakın şu ikisi var. Buradan batıyorum. İlmeğimi, tığımı buradan çıkartıyorum. Bir trabzan yaptım. En son battığım, bakın buraya da bir trabzan. Başını doluyorum. Bununla bu. Buradan batırıp buradan çıkıyoruz. Ve en, en son battığım yere bir trabzan. Bununla bu. Ve bakın en son battığım buraya bir trabzan. Çok kolay arkadaşlar. Herkes yapabilir. Bakın şu son battığım yere bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi şu ikisine şöyle ve bat, son battığım yere bir daha battım. Şöyle böyle devam ediyoruz başa kadar. Aynı şekil başa kadar geldim. Bakın şimdi burada buraya da batıyorum arkadaşlar. Şimdi burada bakın bir bu var. Bakın bir ilmeğim var. Bir tane de zincirim var. Şöyle. Arkadaşlar oradaki zinciri es geçmeyin lütfen. Şeyimiz bozulur. Ondan sonra da zincirimin içine aynı yere bir daha battım. Tekrar batalım oraya. Şöyle arkadaşlar bakın zincirimin içine bir tane daha battım.
Kenarım düzgün olması için. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Bakın şöyle arkadaşlar, örneğimi de göstereyim. Şu şekil, arkası da bu şekil. Çok güzel bir örnek. Şimdi tekrar döndük. Bu ikisine battım ve aynısına tekrar battım sondakine. Bu ikiye batıyorum. Aynı yere tekrar battım. Şu şekilde arkadaşlar örneğimiz devam ediyor. Böyle örerek arkadaşlar, hem de çok da kolay gördüğünüz gibi. Buraya batmak gözünüzü korkutmasın. Arkadaşlar şu ikisine çok kolay batılıyor. Bakın aynı yere tekrar bir daha batıyorum soldakine. Çok kolay. Önce şu ikiye batıyoruz. Sonra ona bir daha batıyoruz arkadaşlar. Kenara geldik. Bakın kenara geldim. Şöyle battım. Buraya batmıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada batmam gerekiyor. Zincirimin içine batıyorum. Örneğim kaybolmamış oluyor. Hem bir şey de bozulmamış oluyor. Şuradaki çıkıntıyı önlemiş oluyorum. üç zincir çekiyorum. Döndük. Şimdi tekrar aynısı işlemi yapacağız. Bakın hemen bu ikisini alıyoruz ve bir de buraya batıyoruz. İkisini alıyoruz.
Aynı yere tekrar batıyoruz. İkiyi alıyoruz. Sondakine tekrar batıyoruz. Bu kadar kolay. Bu sıramı da tamamlayayım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şöyle örneğimiz çok güzel bir arkası da şu şekilde oluyor. Çok güzel şık bir örnek arkadaşlar. Tavsiye ederim. Başa kadar şöyle yaptık bakalım. Bundan yelek çok güzel oluyor arkadaşlar. Atkı, şal. Bunu tek iki taraflı kullanıldığı için çok çeşit kullanabileceğiniz bir örnek. Şapka, bere, her şey yapabilirsiniz bundan. Örneğim çok güzel oldu. Bir birçok şeye kullanabileceğiniz şık bir örnek oldu. Şimdi bakın sona geldim. Sonda yine arkadaşlar bu ikiyi bakın alıyorum. Bakın şu ikiye yine alıyorum arayı. En sondaki buraya batmıyorum. Zincirimin içine batıyorum. Kenarımda düzgün olması için bakın şu şekilde. Evet. Böyle devam ediyor. Hem önü hem arkası çok şık bir örnek arkadaşlar. Büyüdüğü zaman daha da güzel gözükecek. Şöyle devam edelim bakalım. Şöyle göstereyim örneğimi. Çok güzel, çok şık bir örnek oldu. Çok da kolay. Yaparken de gördünüz zaten kolay olduğunu. Şöyle hem arkası hem önü aynı arkadaşlar. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Böyle örnekler gayet kullanışlı oluyor. İstediğimiz gibi her örnekte arkasında önünü kullanıldığı için atkıda, şalda, battaniyede bunlar arkalı önlü kullanılıyor. Gayet güzel oluyor. Daha istediğiniz her şeyi de kullanabileceğiniz çok güzel, çok şık bir örnek. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.